Olay on iki Haziran iki bin yirmi üç tarihinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre işe gitmek için Gebze'de özel halk otobüsüne binen Sibel Ağgül bir durak sonra aracın durduğunu fark etti. Sebebini sorduğunda şoför E C dakika olarak çalıştığını, üç dakika beklemesi gerektiğini söyledi. İşe geç kaldığını söyleyen kadın sürekli beş yüz elli bir numaralı otobüste aynı sorunu yaşadığını belirterek duruma tepki gösterdi. Şoför ile kadın arasında çıkan tartışmada E C kadını kolundan iterek zorla araçtan indirmeye çalıştı. Bir süre devam eden tartışmanın ardından şoför E C kadını tartaklayarak otobüsten aşağı indirdi. Otobüsten indirilen yolcu aracın plakasını çekmek istediği esnada ise yine şoförün müdahalesiyle karşı karşıya kaldı. Yoldan geçen vatandaşların müdahalesiyle yatıştırılan olay polisin bölgeye gelmesiyle son buldu. Olay anı güvenlik kameralarına saniye saniye kaydedildi.
İçin e, stad, Alaaddin Koç Stadı'nın yanından otobüse binmiştim. Merkezde durağa geldik. Bindiğimde hiçbir şey söylenmedi. Merkezde bir hastanenin yanında durdu otobüs. Yaklaşık bir beş dakika bekledikten sonra bana doğru vatandaş geldi ve işte e, otobüsün bir süre bekleyeceğini söyledi. Ben o anda anlamadım. Kulağımda kulaklıklar vardı. Kulaklıkları çıkartıp ne olduğunu sorduğumda e, bana burada beklememiz gerektiğini, daha henüz süresinin dolmadığını söyledi. Ben de e, çünkü diğer otobüslerde değil, sadece beş yüz elli bir e, nolu araçlarda bu oluyor. E, neden sürekli bekliyoruz? Hani bir durak önce bindim, neden söylemedin deyince e, bana diğer araca binmemi söylediler. Ben de zaten inmek için otobüsten ya kalkmıştım, yürürken öndeki otobüse bineceksin. Binmek istiyorsan ben de neye bineceğimi sana sormayacağım. Ben yani sonuçta geç kalmıştım.
Vazgeç. Davandan vazgeçmişsin.
E, deyince beni kolumdan tutup e, merdivenlerden itekleyerek otobüsten zorla indir, indirmeye kalktı.
Kabul ediyorum. Ama sen kamu davası olduğu için de seni benimle.